Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere yay burçları için bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet yay burçları. Neyi merak ediyorsanız hayatınızla alakalı odaklanın lütfen, niyetlerinizi de alın. Bir bakalım bir haftalık süreçte sizleri neler bekliyor. Arkadaşlar yollarınız var. Bu yollardan haber de bekliyor olabilirsiniz. Görüşmeler de yapacak olabilirsiniz ama yollarınızın önü açık. Böyle haberleriniz de temiz gelecek yani. Hani nereden haber bekliyorsanız bu haberleriniz sizi sevindirecek. Güzel bir dönemden geçeceksiniz arkadaşlar. Çünkü burada çok zorlanmışsınız. Hayat sizi öyle bir koşullara getirmiş ki, yani öyle bir mücadele etmenizi sağlamış ki, yani hiçbir şeyler istediğiniz gibi gitmemiş olabilir. Para almışsınızdır, para gibi konularınızda sıkıntı çekmiş olabilirsiniz. Özel anlamda mesela burada ben görüyorum. Kafanızda bir sürü soru işaretleri var. Yani güvensizlik yaşamış olabilirsiniz. Böyle bir süreçten geçmişsiniz arkadaşlar. Zorlanmışsınız fakat rahatlayacaksınız. Üçüncü kişilere anlatırken bu arkadaşlarınız olabilir, yakınlarınız olabilir. Sakın sitemkar bir dille hiçbir şey anlatmayın. Hani olmamış bir şeylerinizle alakalı sakın isyan etmeyin arkadaşlar. Evrensel olarak şöyle bir şey hissediyorum ki ne isterseniz, ne konuşursanız, ne şekilde üçüncü kişilere bir şeyler bile aktarsanız dahi bu düşüncelerinizi yaşayacaksınız arkadaşlar. O yüzden anlatımlarınıza dikkat edin. İsteklerinizin önü açık yani. O kadar güzel bir dönemdesiniz ki 1-2 aylık bir süreçte sanki ne konuşursanız, ne hissederseniz ya da enerji olarak ne düşünürseniz onu yaşayacaksınız. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Sevineceğiniz haberleri üst üste alacağınızı görüyorum. Burada bir sevgi var. Bir insana karşı değer vermiş olduğunuzu görüyorum. Fakat sorunlar hissediyorum. Karşı tarafta da böyle, aklınızdaki kişide de aynı sıkıntı var. Konuşup da anlaşamamış olabilirsiniz ya da bu insanla bir yüzleşme olmuştur. Bir şeyler yine kafanızda soru işareti kalmış olabilir. Çözülmemiş sanki bazı şeyler ama arkadaşlar rahatlayacaksınız. Bu gibi sorunlarınızda netleşme olacak sanki. Hayatınızda hiçbir belirsizliğe yani izin vermeyeceğinizi görüyorum. Yorgunsunuz.
Çok mücadele ettiğiniz konularda sanki istediğiniz sonuçları alamamış olabilirsiniz. Bu konu ne olursa olsun, özel anlam, iş anlamı, para anlamında olsun. İstediklerinizi alamamış olabilirsiniz. Sıkıntılar üst üste gelmiş sanki. Ama bu enerji değişecek arkadaşlar. Bu süreç değişecek. Güzel düşünmeye çalışın. Mucizevi şekilde bir şeyler değişecek görünüyor. Umudunuzu kestiğiniz konularda bir gelişme yaşayacaksınız. Aklınızdaki kişiyle alakalı sıkıntınız varsa da burada bir görüşme tekrardan olacak gözüküyor arkadaşlar. Sadece tahammül ya da artık belirsizlik istemiyorsunuz. Hayatınızda artık netlik istiyorsunuz ve çok zorlanmışsınız. Karışık çıkıyor arkadaşlar ve anlatırken de farkındaysanız karışık anlatıyorum. Çünkü bakın bu şekilde. Duygusal anlamda biraz karışık olabilirsiniz. İstediğiniz gibi bazı şeyler gitmemiş ama yavaş yavaş artık bir şeylerin sonuca vardığını göreceksiniz. Kırgınlıklarda, küslüklerde düzelmeler göreceksiniz ve maddi konularda da elinize parça parça paralar geçecek arkadaşlar. En azından bir rahatlama olacak yani. Eğer ki işleriniz ters gittiyse, burada da durgunluk yaşadıysanız, işinizde falan bir şeyler istediğiniz gibi gitmediyse de çözüm olacak arkadaşlar. Rahatlayacaksınız. Para konularında alacağınız mı var bir yerden? Burada bir bekleyiş var. Bu para elinize geçecek arkadaşlar ama istediğiniz gibi geçmemiş olabilir ya da pardon, aldınız bu parayı ya da parça parça alacaksınız. Oturduğunuz yer kendinizin değilse arkadaşlar, ev sahibiyle mi sorun yaşadınız acaba? Burada bir malla mülkle alakalı, kendi oturduğunuz yerinizle alakalı bir sıkıntı yaşamışsınız sanki ya da ev sahibi çıkmanızı mı istiyor? Bir değişim yapma çabasında olanlarınızı hissediyorum. Yani taşınma gibi gündemi bir anda, taşınma gündemi bir anda gündeme gelir. Yani taşınma gibi konular gündeme gelecek arkadaşlar. Sanki bunu hissediyorum. Ama bir de inatlaşma var sanki. Ben burada bir gerginlik hissettim ama çözeceksiniz bu durumu. Ev sahibinizle hissettim. Bunu çözeceksiniz arkadaşlar. Malla mülkle alakalı konularınızda elinizden çıkartmak istediğiniz bir şey olabilir. Yani bir malınız olabilir. Ama bu süreçte de gecikme olmuş olabilir.
Olacak arkadaşlar. Çok az bir süresi kalmış. Bu gibi sıkıntılarınız varsa bu da çözülecek gözüküyor. Karşılıklı ikili muhabbetler bu hafta içerisinde çok olabilir. Yani arkadaşlarınızla çok sık muhabbete geçebilirsiniz. Yakınlarınızla olsun. İkili muhabbetler çok olacak gözüküyor. İletişim aktif yani. Engel konuları hissediyorum bakımda. Sosyal medya engeli ya da ailevi durumlardan dolayı bir şeyler sizi germiş olabilir. Bu gibi konularınızda düzelme olacak arkadaşlar. Engelliyseniz açılacak. Aile engeli varsa aranızda, hani bazı konulardan sıkıntı ve sorun yaşıyorsanız bunlar çözülebilir arkadaşlar. Gündemde olacak gözüküyor. Kendi halinizde kaldığınızda gözyaşı yaptığınızı görüyorum. Çok düşünüyorsunuz bir şeyleri ya da üst üste gelen sorunlardan dolayı çok bunalmış olabilirsiniz. Kendi halinizde kaldığınızda burada içinize akıta akıta gözyaşı yaptığınızı hissettim. Yani bu üzüntünüzü ben buradan hissettim. Özlem duyuyorsunuz sanki bir şeye, birisine ya da ve karşılıklı olarak hissediyorum arkadaşlar bu özlemi de. Bir insanı çok düşünüyorsunuz ama görüşmüyorsunuz sanki. Böyle bir durumdaysanız iletişim olacak. Bir özlem, bir merak hissediyorum. Güzel günleri anmak. Yani böyle aklınızda bunlar var, anıyorsunuz. Karşılıklı da bir hissiyat var. Enerjiler. Yani arkadaşlar bir insanı seviyorsunuz ve o insanı hissediyorsunuz. Karşılıklı bu hissiyat sanki. İki tarafta birbirini hissediyor. Bir yol ayrımı var burada. Ya eşinizle bu durumdasınız ya da kiminle ayrılık aşamasındaysanız konuşmalar, görüşmeler, barışma anlamında bir adım da alabilirsiniz. Gerçekten yakınlarınızda da sıkıntı hissettim ama bu sıkıntılar da çözüme girecek arkadaşlar. Aileden birisi, yani kendi bağınızdan birisinin çözemediği bir konusu var. Ya da düzelmek istemiyor arkadaşlar, çaba göstermiyor. Ailenizden birisi bu şekilde gözüküyor. Bütün kapıları açık. Yani isteklerinin önü de açık ama mücadele etmiyor sanki. Böyle birisi mi var acaba yakınınızdan? Bu duruma çok üzülüyor olabilirsiniz. Konuşma mı yapıyorsunuz ya da kendisini düzeltmediği halde hanesine de sıkıntı veriyor olabilir bu kişi kimse.
Bir şey olacak arkadaşlar. Bir mucizevi şekilde bir gelişme yaşayacaksınız. Böyle birisi varsa yakınınızdan böyle sıkıntı yapan. İyiye gidecek sanki bir şeyler. Hadi hayırlısı. Yay burçları tabağınıza bakalım. Sağlıkla alakalı sıkıntılarınız var sanki. Üşütme olabilir. Boğaz kısmı, boğaz çakrası. Yani arkadaşlar bayağı bir solunum yoluyla alakalı nefes böyle alıp vermeyle alakalı sıkıntılar, enfeksiyon, yani böyle bir şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Boğaz enfeksiyonu artık arkadaşlar nedir? Böyle bir şeyler hissettim. Sıkıntılarınızın arkası aydınlık, ay doğmuş bakın. Rahatlayacaksınız. Burada 3 rakamı çıkmış. 3 gün ya da 3 hafta içerisinde bir sevinç yaşayacaksınız. İstediğiniz bir durum olacak arkadaşlar. Yani sağlığınıza da çok dikkat edin. Böyle boğaz kısmınız bakın tekrar gösterdi. Üşütme ile alakalı sıkıntılarınıza dikkat edin bu sıralar. Ve bir hastane gündeminiz var. Yakınınızdan birisinin tedavi gördüğünü hissediyorum arkadaşlar. Böyle bir durumdaysanız da güzel bir gelişme de yaşanacak. Evet, maddi konularda da düzelme var. Bakın zirve var burada. Çok mücadele verdiğiniz işinizde bir şeyler istediğiniz gibi gitmediyse burada da bir mücadele görüyorum. Zirvedesiniz arkadaşlar. Ya da iş yerinizde böyle yükselme istiyorsanız da bu da olabilir. Sevineceğiniz bir durum yaşanacak işinizle alakalı. Evet, bir erkekten yardım göreceksiniz. Bu erkek size artık ne konuda olabilir diye bakıyorum. Ne yardım edebilir? Hepinize göre değişecektir. Bir erkeğin size destek vereceğini, ya maddi konuda ya iş konusunda arkadaşlar birisinden bir destek göreceksiniz. Ve bir telefona çok sevineceksiniz. Telefonla alacağınız müjdeli haberleriniz var. Sıkıntı halinde alacaksınız bu haberi ve çok sizi rahatlatacağını görüyorum. Bir para beklentisi hissediyorum ama bu parada sıkıntılarınızı halledecek. Alamadığınız bir para ya da bir borç varsa bunları halledeceksiniz arkadaşlar. Evet, yay burçları bakımınız bu şekildeydi. Biraz duygusallık açısından da karışıksınız. Maddi konularda da zorlanmışsınız sanki. Böyle hissettim ben bakımda. Çözüm var arkadaşlar. Sakın kendinizi bırakmayın. Enerjinizi yüksek tutmaya çalışın. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz beni sevindirirsiniz. Hoşça kalın.